Arkadaşlar, bu videomda sizlere Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili yorum yapmak istiyorum. Nasıl bir lider? İnsan bilimci, antropolog kimliğime dayanarak. Recep Tayyip Erdoğan kendisi sert kuralları olan ama aslında özünde yumuşak ruhlu, insan psikolojisinden anlayan, çılgın ruhlu, balık burcu olan bir insan sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Hatta kendisi İstanbul'da yetişmiş, Beyoğlu'nda çocuk yaştan itibaren su satarmış. Su satarak insanların hani ticari ve siyasi anlamda çocuk yaştan itibaren siyasi çevrenin içerisine girerek kendisi insan psikolojisinden anlayan bir insan. Öyle söyleyeyim. Yani empati yeteneği var. İnsanları, karşısındaki insanı kendisinin yerine koyabiliyor. Öyle söyleyeyim. Ama sert kuralları olan bir insan, ilkeleri olan bir insan, belli dünya görüşü olan bir insan, hayat görüşü olan bir insan. E, muhafazakar kimliği her ne kadar da olsa yine de e, değişime açık olan bir insan. E, yüz ifadesine baktığımızda sert görünümlü olsa da aslında e, arka planda duygusal ve yumuşak bir e, ruh taşıdığına inanıyoruz sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Evet, şarkıyı, şiiri çok seven bir insan, hitabeti çok seven bir insan, hitabet yeteneği olan bir insan. Ben kendisini mecliste de dinlemiştim. Hitabet yeteneği olan bir insan. Hitabet konuşuyor, hitabet ediyor sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Grup anlamında insanları toplama yeteneği olan bir insan, liderlik ruhu olan bir insan. Şimdi bakınız, hani hep derler ya, hani lider ayrı bir şeydir, yönetici bir şeydir. Liderle yöneticinin farkı nedir? Yönet, lider insanlara bir konuda liderlik eden, yönetici ise bir konuda bir yeri yöneten kişi diyorlar yönetici olarak sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Ama lider olmak gerçekten hiç kolay bir şey değil. Çünkü siz kendiniz tükendiğinde e, ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Sizin danışacağınız yok. Yani tabii onların da danışmanı var ama hani tek başına bir şeye karar vermeye başladığın zaman, çalıştığın zaman her insanın neticede kararsızlık noktası da olabilir. E, ben o konuya da temas etmek istiyorum. Şimdi mesela bir insan dünya lideri olabilir. Yani e, dini lider olabilir. İşte milli takımın lideri olabilir. Bir okulun lideri olabilir. Bir işte e, topluluğun, aşiretin lideri olabilir. Bir grubun lideri olabilir. Bir grubun başkanı olabilir. E, neticede o, onlar da insan. Yani siyasetçi dedikleriniz de insan. Onlar da yanlış yapabilirler.
Şimdi Recep Tayyip Erdoğan'ın e, yaptığı yanlış yok mu? Elbette ki vardır kendi çapında. Hatta ben burada yanlış yaptım diye kendi kendisini sorgular. Öyle söyleyeyim. Ama iyi yaptığı şeyler var mı? Tabii ki de var. Her lider öyle. Yani insan bir şeyle bir karar verirken bir kere her insan her insan kendisinin lideridir. Mesela dersiniz ki şu saatte yemek yiyeceğim, şu saatte lavaboya gideceğim, işte şu şimdi gezeceğim, yürüyeceğim. E, liderlik ilk önce insanın kendi özünde başlar. Her ne kadar da bakınız evli de olsa, e, işte eşi çocuğu da olsa her insan kendinin bir lideridir. Sonra bir ülke e, lideridir. Benim e, örnek veriyorum ilçede bir Neşe diye arkadaşım vardı. Ablası benim edebiyat hocamdı. E, bana hep diyordu ki Berrin ben kaymakam olmak istiyorum. Kız ne yapacaksın kaymakamlığı diyordum ben de ona. Ben insanları yönetmeyi seviyorum. Ben de diyorum ki inşallah arkadaşım ne diyeyim kaymakam olursun diyordum. Ee, yine bu arkadaşımız öğretmen oldu ama farklı kulvarda paylaşımlarını görüyorum. Yani yine e, birçok alanda baş kesiyor öyle söyleyeyim sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Ee, şimdi Recep Tayyip Erdoğan'a yine geri geleceğim, geri, geri döneceğim. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan siyasete gönlünü ve ömrünü vermiş bir insan. Bakınız Recep Tayyip Erdoğan, e, Sayın Cumhurbaşkanı siyasete gönlünü ve ömrünü vermiş bir insan. Kendisi işçi olarak da çalışmış. Yani değişik dallarda çalışmış. Hatta kendisi diyor ben kiramı zor ödüyordum. Sonradan da parayı bulmuş bir insan. E, bu e, işte çevreyle bulmuş bir insan. E, tabii ki bunlar olacak, olmayacak değil. Ama kendisini e, her anlamda geliştirmeye çalışan da bir insan, öyle söyleyeyim sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Bir ülkede ben şimdi düşünüyorum da Cumhurbaşkanı olmak sıfatı, e, Cumhurbaşkanı lideri olmak sıfatı gerçekten dünyanın en zor işi. Yani bu inanın e, sanatçı olmaktan çok daha zor. Çünkü niye? Siz uyku uyuyamazsınız. Yani ben şimdi mesela örnek veriyorum. Diyorum ki e, bir insan Cumhurbaşkanı olsa kendi kafamda e, hani düşünüyorum. Ben uyku uyuyamam. Yani e, beşte kalkıp futbol oynayıp e, onun işte kendisi e, bir şeyler yani kahvaltısına kadar, doktoruna kadar çok temkinli olan bir insan. E, Uçağa binerken çok görmüştüm havalimanında. Yani o uçaktan o uçağa giden bir insan, yani bir yere gidip gelen bir insan. Davos zirvesinde biliyorsunuz Türk milletini, Türk halkını çok iyi şekilde e, savunmuştu. Orada çok takdir etmiştim. One minute, one minute demişti. E, sonra e, one minute modası başlamıştı. Bunlar çok önemli şeyler. Yani bir lider bir kere halkını, milletini her konuda savunacak. Her konuda sahip çıkacak sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Milletine, e, halkına e, sahip çıkan e, bir başkan olduğu için sevildi. Öyle söyleyeyim. Elbette ki ondan sonra gelecek kişi de sevilecektir. Ee, hani burada milletine, başkanına ne yaptığının önemi var. İnsanların sorunlarıyla, sıkıntılarıyla da e, ilgilenen bir insan. E, öyle söyleyeyim ben size. Ama diyorum ya, bazı şeyler karakter meselesi. Hani sert görünmeye çalışsa da sert birisi değil aslında. Yumuşak ruhlu bir insan. Yani bugün hep onun bir sevdiği şarkı var. E, beraber yürüdük biz bu yollarda. Onu söylemeyi çok seviyor mesela. Bunlar güzel şeyler. Ee, şunu da unutmamak lazım. Bir insan kim olursa olsun, yani Cumhurbaşkanı da olsa neticede insan. Herkes insan. Herkes duygu taşıyor. Herkes düşünce taşıyor. Ee, o insan da yeri gelip oturduğun, oturuyor, ağlıyor. O insan da yeri gelip oturuyor, yemek yiyor. İşte e, bir insan için ihtiyaçları neyse onları karşılıyor. E, herkesin her şeye ihtiyacı var. Yani hani e, Cumhurbaşkanı diye her şeyi ona yüklemek doğru değil sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Şimdi evet, e, insanlar millet olarak siyasi liderlerden hep bir şeyler bekliyoruz. Bekliyorlar. Herkesin talebi var ama e, hep hayatta şöyle demişler ya, kendi kurtarıcın kendin ol. İnanın o laf doğru. Önce sen kendini kurtaracaksın ki sonra talepte bulunacaksın. Kendini kurtarmadan karşıdaki kişiye talepte bulunamazsın sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Bunları gerçekleştirmek gerekiyor. Yani her şey, e, her şeyi Cumhurbaşkanı çözemez. Sizin kendinizin çözeceği şeyler de vardır. Yani kimse haşa Allah değildir, Tanrı değildir. Onun da hani üstesinden gelemeyeceği şeyler vardır. Üstesinden geleceği şeyler de vardır. Bilmem anlatabildim mi? Yani Cumhurbaşkanı e, işte intikal eden konular var, intikal etmeyen konular var. Bilmem anlatabildim mi? Hayatım boyunca e, hiç kimseyi gözümde abartmadım. E, abartmaya da gerek yok. E, ha saygı duydum. Saygı başka bir şeydir. Ama abartmayalım. E, değer verelim. Sahip çıkalım. Ama neticede o da insan. Bilmem anlatabildim. Kim olursa olsun. Aa, Ve ailesi olup işte çocuklarına karşı sorumluluğu olan da bir insan. Yani hani e, hatta birisi diyordu ki işim var. Ben de diyorum ki ya Tayyip Erdoğan e, başbakan o karısına zaman ayırıyor. Sen mi ay- ayıramıyorum, ayıramıyorsun diyordum ben. Bilmem anlatabildim mi sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Yani e, herkesin bir şekilde yaşama şekli var, yaşama biçimi var. E, ama bu kuralı siz koyarak, ama başkaları koyarak bir şekilde insanlar yaşıyorlar. Sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Benim e, tanıdığım bir büyüğüm e, lafı var. Şöyle der, her şeyi devletten beklemeyin der. Biraz da siz kendiniz yapın. Şimdi e, insan olarak, millet olarak hep siyasi, siyasilerden de bir şeyler bekliyoruz ama biraz da bir şeyler de kendimiz de yapmamız gerekiyor. Bilmem anlatabildim mi? Yani kendini geliştiren, kendileri bir şeyler yapan millet olursak eğer, kendi üretimimizi her anlamda e, yapan, sevgili Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi yapan bir millet olursak inanın başkasının üretimine de gerek kalmayacaktır. Elbette ki fikir alacağız, elbette ki danıştığımız olacak ama fikir almayacağızdır. Evet sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Evet, e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan göreve geldiği andan itibaren iyi şeyler yaptı. E, hastanelere düzenledi, hastanelerdeki e, bu şey dönemi S G K'ya gidip e, muayene olma dönemini kaldırdı. Ondan sonra birçok şeye e, olumlu anlamda katkıda bulundu. Ha, olumsuz anlamda katkıda bulunduğu var mıdır? Vardır. Yani onlara sizler, sizlerin yorumu e, söz konusu. Onu siz, siz yorumlayacaksınız. Herkesin hani derler ki ya ben bu ülkenin şunu beğendim, bunu beğenmedim, şu sizin. Herkes hani bu kişiseldir ya, bu değişir. O yüzden ben e, hani bu konuda yorum yapmak istemiyorum. Bunlar kişisel şeylerdir. Kişisel e, olaylara girmek istemiyorum. E, olayları kişiselleştirmek istemiyorum. E, genelleme yapmak da istemiyorum. E, ama herkesin kendi fikridir. Herkes kendisi bilir. Evet canlarım benim, fanlarım benim. E, bu videomda e, Sayın Cumhurbaşkanımızla ilgili konuştum. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Videolarımdan haberdar olmak için hoşça kalınız.